Efendim, e, galaksidesiniz. Karşınızda The Solus. Solus. Yabancılar nasıl diyor? The Solus Project. Solus Project. Biz öküz gibi Solus diyeceğiz. Solus Project. Efendim, dünya yok olduktan kısa sürecik sonra e, insanlığın son umudu böyle yerleşip işte insan ırkını çoğaltacak olan materyaller bulunduran bu gemiler, şu sevimli gemiler beş ayrı gezegene doğru gitmiş beş tanesi. Biz de o gemilerden birindeyiz. Ve şu gezegene doğru gidiyoruz. Hikaye bu. İlginç değil mi? Bence öyle. Şimdi Solus Project bir survival oyunu. Ee, işte sizi bir gezegene atıyor. Orada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ne oluyor lan? Aa, gemimiz vuruldu. Daha kötü. Aa, gemi gitti aga. Şu an düşüyoruz.
Zlata, Yuri, can you hear me? Where is everyone? Did anyone make it to the drop pods?
Ha, sadece biz de yokuz o gemide aslına bakarsan.
Amon, Lars, is anyone there?
Bir sürü insan var. Gemide aslında bir sürü insan var ama bir tek biz yokuz. Nedir? Herhalde öyle oldu. Abi dünyanın dibinden geçen ay. Bak. Bak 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 bak. Sanki burnumuzun dibinde. Ha. Bu arada bu oyun alfa. Şu yukarıda da hatırlatıldığı üzere alfa sürümünü oynuyoruz biz şu anda. Vay Galiba. Gemimizin parçaları düşüyor abi. Ve bu gezegende hayatta kalıp eee, atlatmaya çalışacağız. Ha, easy, normal, hard. Eee, normal diyelim. Eee, Fahrenheit, feet, miles, U S feet, look yok. Continue. Her şey normal olsun. Şunu alalım. Survival Overseer Node.
World Independent Local Survival Overseer Node active.
Wilson diye bir firma yapmış bak, T S P üç diye.
Wilson interfacing with operator.
<laughs> Ha, bu arada siz göremiyorsunuz tabii.
Operator vital signs detected.
Nasıl yapsam acaba? Şöyle yapayım. Kendi yüzümü biraz yukarı kaldırayım. Şöyle. Tamam. Artık görebiliyorsunuz. Efendim neymiş? Şöyle gidelim bakalım. Şu an on beş nokta yedi saat. Sonra uyumam mı gerekiyor? Ya da uykum on beş nokta yedi saatlik. beş yüz otuz iki sağlığım, vücut sıcaklığım otuz yedi derece. iki bin sekiz yüz doksan kalorim var. Yani yemeğe ihtiyacım olduğu zaman oradan anlayacağım. Bu şu hareket iki itemi birleştirecek. Craft yapacak yani. Şu hareket bunu alacak. Biz craft yapalım. Sharp rock işte. Bir taşla diğer taşı sivrilttik. Uyu. Stats objective. O'ya basınca. Tamam bebiş. Ha, forward vektörü bul diyor. Şu an sinyali bekliyoruz. Bu nedir? Stats. Ha, benim şu andaki durumum, sağlık durumum. Bu uyu. Yani ne kadar uyuyacağımı da buradan seçebiliyorum. Ah, continue. Devam edelim. Aa, bir kağıt. I find yourself in a precious station. Explore your surroundings at the Şuraya bakalım.
Ha, bakın taşla açabiliyoruz ucunu. Güzel bir şey. Yiyebiliyoruz. Ama mesela yedim.
Could have been worse.
Kalori okey durumda. Şu boru. Şöyle sahile doğru bakalım diyeceğim. Boruyla da böyle vurabiliyoruz. Bak hop hop. Benim sahil. Bu arada gezegen enteresan yani. Şurada motoru var borunun.
Please follow survival training.
Aa. Survival training varmış efendim.
It's all up in flames. I need to last long enough to report something back to Prolos Command. Better have a look around and see if anything or anyone survived.
Hayatta kalmış biri var mı bakmalıyım diyor. Kendisi. Su içelim. Bakın su da iyi durumda. Hayır, craft etme ya. Al. İyi, iyi. Bir sürü şeyimiz var. Ama biz yine taşla gidelim. Şöyle. Efendim burası bizim shelter'ımız olabilirmiş. Bakın bir mağara. Bu ne diyor? Alın diyor. İşte sivriltilmiş taş kendisi. Bu nedir? Sivriltilmiş taşla şu çalıyı toplayabiliyoruz. Burada ne var? Oo, bakın taze su ortamı. İç babam iç. Şahane. Burası bir sığınma yeri sevgili arkadaşlar. Buradan sağdan soldan su içebilirim. Bu çalıları toplayabilirim. Bence güzel. Dışarıda başka bir yer gösteriyor. Oraya gidelim bir de. Bakalım orası nasılmış. Hayatta kalacağız. Hayatta kalacağız, merak etmeyin. Bu benim az önce içtiğim şey. Bu nedir? Boru. T. Boru sesi. Merhabalar. Scavenge some food.
Inventory full.
Ah. Inventory'e nasıl bakabiliriz gençler? Tabla mı? Ha aynen tabla. Şimdi bir kere şunu at abi. Bakınız kendisi plant.
Ye diyorum mesela. Ha, yedim, güzel oldu. Evet, başka? Bana başka bir yerde göster. Bakınız kendisi bir meyve sanırım. Höst. İnsan yiyen bitki gördüm. Abi karşıda adalar madalar var. Aa, bak şurada bir yer var. Şöyle çevrede kıyı boyunca gitsem nereye varabilirim acaba? Combine the pipe and roots. Ha. Pipe roots. Ha şöyle roots'u yere atacağız. İlla öyle bir şey yapacağız. Elimize sonra bunu alacağız. Birleştireceğiz. E ne oldu bu? <laughs> Şıp şıp şıp. Ha. Buna yağ koyarsak eğer elimizde bir meşale olmuş olacak. Peki. Gidelim şuradan yağı bulayalım. Bakınız yağ oldu. Peki şimdi şeye mi gidelim? Mağaraya mı gidelim? Ha yok, şuraya gidiyormuş. Ha, burada da alev var. Bakınız yandı. Nerede bizim mağara bu arada? O birinci bölüm The Awakening. Ha. Zayıf bir e, bağlantıyla bir uydu bulduk.
Solus three, this is Solus Command, calling from the safety of Capital Ship Ofesh near Pluto, checking in for a status update. We received jumbled emergency readings from the satellite relay right before your designated landing time. Is everything okay? Your feed stopped a while ago. Solus three, I don't want to panic you, But the other colony ships here in the fleet are getting empty. We have a fifteen-year journey ahead, and our time is running out. The team here are rooting for you.
Dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Her neyse bakalım. Şöyle biraz ilerleyelim. Ha. Bağlantı koptu. Bir şey düşüyor. Ha lan bir şey düşmüyormuş. Şuradaymış ya. Allah kahretsin. Hacı burası sanki böyle rüya alemi gibi bir mekan oldu. Yalnız. Ben size söyleyeyim. Nedir lan? Bak mıdır nedir? Saçmaladı yani. Ne yapacağız lütfen? Şöyle şuralara doğru gidelim bakalım. Ne olacak acaba? Gece oluyor bir yandan da. Ha, şurada bir şey buldum. Ah! Lanet bitkiler. Nedir abi? Ana. Şaka bitkisi gibi. Beacon.
Inventory full.
Evelin körü. Beacon var işte. Şunu at abi ya. Hep bir elimde bir kaya. First orientation. Explore. Kargoymuş burası ama. Aa, şuradan bir sinyal alıyorum. Stretch of Desolation. Bu nedir kardeş? Aa, silahımsı bir şey bu. Silahımsı bir şey bulduk ama. Hmm. İçeri girmenin bir yolunu bul. Ve sesin kaynağını araştır. Nasıl bulacağım içeri girmenin bir yolunu? Af buyurun.
Şu şeyde bir yerlere vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz. Burada bir kağıt var. Efendim şuradan az önce silah tadında bir şey aldık. O ne işe yarıyor ya? Nasıl yapıyoruz yani onu? Tab'da değil. bir, iki, üç, dörtte değil. Hmm. Ne aldığımızı bile unuttum. Onu kaçırdım yani. Şu aradan beriden geçemiyor muyuz abi? Neyse, buraya giriş yolunu bulacağım. Artık internetten internetten bakıp öğreneceğim ve gireceğim sevgili dostlar. Buraya gireceğim. Bakalım girdikten sonra ne olacak? Şu yan tarafta falan mı yol var acaba? Yani içeride ne var açıkçası çok merak ettim.